Herkese merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda Lure nasıl kullanılır, cins Pokemon'lar nasıl yakalanır, burada size onları göstereceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak mesela diyelim ki Kanto'dayız değil mi? Kanto'da dolanıyoruz baba. Ve ya baba ben bu Charmander'dan yakalamak istiyorum bir tane. Hatta Charmander değil, ben direkt Charizard yakalamak istiyorum. Bu var mı piyasada diye bakıyorum. Ne diyor? No wild location found. Yok diyor piyasada. Ama Charmeleon var mı diyorum. O da var mı? Aa, Rock Tünel'de varmış mesela, Lure yazıyor yanında. Ve de Charmander var mı mesela? Ben temizinden Charmander yakalamak istiyorum Kanto bölgesinde. Yolu var mı? Ne diyor? Route 3 diyor. Ama bir de burada sıklığına Lure diyor arkadaşlar. Bakın bu Lure olayı ne? Şimdi her Pokemon direkt dümdüz karşınıza çıkmaz. Mesela Pikachu dümdüz karşınıza çıkar. Atıyorum Power Plant'te karşınıza çıkıyor. Ne bileyim işte Route 1'de karşınıza nadir olarak çıkıyormuş. Ama mesela Route 30'da Johto'da Lure ile çıkıyormuş. Tamam mı? Aynı şekilde bu starter Pokemon'lar arkadaşlar sadece Lure ile çıkar karşınıza. Mesela Kanto'da Viridian Forest'ta Lure ile Balbasar çıkıyormuş arkadaşlar. Tamam mı? Squirtle Route 24'te çıkar arkadaşlar. Lure ile çıkar yine aynı şekilde. Bu ne demek? Şimdi bizim burada şey çıkıyor arkadaşlar. Adını siz söyleyin onun. Charmander çıkıyormuş ama bu Lure ne baba? Lure ne? Arkadaşlar Lure Pokemart'larda satılan bir itemdir arkadaşlar size. Tamam mı? Şuradan Pokemart'a girersiniz. Merhaba dayı dersiniz burada. Merhaba dayı. Buradan fıt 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 aşağı gidersiniz. Bakın burada Lure satıyor adam. Lure'u satın alırsınız. Bu Lure'un farklı türleri vardır arkadaşlar. Ben size hemen göstereyim. Lure'un farklı türleri Expert Lure, yani normal dandik Lure, Super Lure, daha fazla adım, 200 adım atarsınız. 100 adım, 200 adım. Expert Lure'da arkadaşlar 250 adım atarsınız. Bir de Legendary Lure vardır. Bunda 300 adım atarsınız. Bu şeyi sağlıyor. Bu özel kuşların Articuno, Zapdos, Moltres falan filan bunların spawn rate'ini artırıyor. Şimdi arkadaşlar Lure'ları en ekonomik şekilde kullanmak için partide daima en başta Swarm ability'sine, Illuminate ability'sine sahip, yani Encounter rate'ini artıracak bir Pokemon koymanız en iyi verimi almanızı sağlar. Bakın şimdi ben bu bölgede Route 3'teyim. Bak millet paranın kokusunu almış tıkır tıkır geziyor burada arkadaşlar. Niye? Çünkü Charmander değerli bir Pokemon değil ama Charmander'ın, yani Charmander'lar ucuz. Parayla alırsanız çok ucuz yani. Kaç paradan gidiyor ki? Bugün bir Charmander 4000 kağıt. Tamam mı? Ama arkadaşlar oyunda Shiny Charizard o kadar pahalı ki ya 70 milyon. En ucuzu, en dandiği bakın çöpün çöpünün Charizard'ı 72 milyon ya. Tamam mı? Çok acayip bir para ediyor yani. Benim şu anda bak yıllardır oynuyorum. Bütün param 7 milyon. Hadi bütün her şeyi satsam envanterimdeki pokeleri bilmemleri satsam 20 milyon param vardır belki. Tamam mı? Öyle söyleyeyim. Ama ya arkadaş bir tane Pokemon 70 milyon. Hayvan gibi para. Bak paranın kokusunu almış. Millet burada kuduz köpek gibi dolanıyor. Tamam mı? <laughs> Şimdi arkadaşlar burada lure gerekiyor ama bize. Lure'u açmazsak burada sabahtan akşama kadar dolanalım. Biz Charmander elde edemeyiz burada. Ben burada Expert Lure patlatıyorum bir tane. Patladı. Şu an 250 adımım var arkadaşlar ve Swarm Ability'sine sahip bir Pokemon da partide ön sırada. Tamam mı? Şimdi burada gezmeye başlıyorum. Encounter olduk. Oo bak çok güzel. Şanslı günümüzdeyiz. Charmander direkt encounter oldu arkadaşlar. Tamam mı? Normalde biz hiç burada eğer ki lure açmazsak encounter olamayacaktık arkadaşlar. Burada şeye geçiyorum ben. Breloom'a geçiyorum arkadaşlar direkt. Benim yakalama Pokemon'um. Breloom'la tık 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 bunu yakalayacağız arkadaşlar. Bir False Swipe, bir Spore. Üstüne de Ultra Ball atacağız arkadaşlar burada. Charmander zor girer Poketop'una. O yüzden burada Ultra Ball atmamız lazım. Ama tabii Shiny çıkma oranı çok nadir arkadaşlar. 30 binde bir. İnanılmaz düşük yani. Bu oyunda gidip de Donator Monator falan olsanız 28-27 binde bir oluyor yani. Neredeyse yine hiçbir şey değişmiyor ama başka bir yolu da yok arkadaşlar bunun. Şuradan Ultra Ball'umuzu çekelim. Atalım. Charmander yakalayalım arkadaşlar. Bu şekilde oyunda lure olayı bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Kimi Pokemon'lar sadece lure ile çıkar mesela. Atıyorum diyelim ki Snorlax'ın gelişmemişi Munchlax, tamam mı? Mesela Berry Forest'ta lure ile çıkar arkadaşlar, tamam mı? Yani her Pokemon, özellikle starter Pokemon'lar zaten direkt olarak lure ile çıkar arkadaşlar. Mesela Johto Pokédex atıyorum Cyndaquil nerede çıkıyormuş arkadaşlar? Johto'da Route 33'te lure ile çıkıyormuş. Grass'ta çıkıyormuş, tamam mı? Bu şekilde lure'umuzu kullanaraktan encounter'larımızı olacağız arkadaşlar. Burada ama dediğim gibi bak şu anda 50 adımda 2 tane encounter oldum. Swarm ability'sine sahip Pokemon olmasına rağmen arkadaşlar. Burada lure'unuzun ziyan olmamasını istiyorsanız burada mutlaka arkadaşlar şey koymanız lazım siz. Başlangıç Pokesi olarak iyi bir Poke koymanız lazım. Ya şey Swarm ability'sine, Illuminate ability'sine sahip Starmie, Scizor falan gibi Pokemon'ları koymanız lazım arkadaşlar. Tamam mı? Burada bakın bol bol encounter oluyorum bu sayede. İkili encounter'lar da oluyor. Çok güzel. Ayrıca bu bizim roaming legendary yakalama ihtimalimizi de artırıyor. Lure kullanırken işte Zapdos, Moltres, Articuno gibi çok iyi para eden, çok iyi PvP'de iş gören Pokemon'ları da elde etmemizi sağlıyor arkadaşlar.
Yani Lure kullanacaksanız mutlaka Swarm ability'sine sahip bir Pokemon'unuz olsun. Ben burada kendi Pokemon'umu da göstereyim. Bakın ben bunu kendim breedleyip yetiştirmiştim. Adamant Nature'da Swarm ability'sine sahip böyle full artı full false swipe falan da bilen güzel bir Pokemon yapmıştım arkadaşlar. <coughs> Burada lure'umuz bitene kadar gezelim arkadaşlar. Devam edelim. Bakalım. Yani bir lure'da bazen arkadaşlar bu starter Pokemon'lar hiç lure'la çıkmayabiliyor, tamam mı? Bazen 4-5 tane expert lure atmak zorunda bile olabilirsiniz. Bir tane expert lure'da 2-3 tane de denk getirebilirsiniz. Demin bak en başta direkt denk gelmişti ama şans meselesi. Bazen çok nadir insanı fitil edebiliyor arkadaşlar. Denk gelmeyebiliyor. Tamam mı? Böyle bu şekilde arkadaşlar expert lure'u kullanaraktan işlemimizi devam ettiriyoruz. Şu an bak 250 adımla başlamıştık. 143 adımda yaklaşık kaç encounter olmuşuzdur? Tam emin değilim ama yani encounter rate'i artırıyor zaten lure. Ayrıca bu sadece lure'la çıkan Pokemon'ları çıkartmanın başka bir yolu da yok arkadaşlar. Burada bu şekilde bir işlemle çıkartıyorsunuz. Burada runlamaya devam ediyorum arkadaşlar. Ben amacım Charmander yakalamak, Charmander lure'lamak. Evet. Sandslash. Ulan bir şöyle Shiny Charmander falan gelse var ya, uf, paraya para demeyiz ya. Kafasına Master Ball atarım lan direkt olarak ya. Kaç para? 70 milyon lan, az para mı? Evet. Çok havalı olduğu için çok acayip para ediyor. Bir de çok nadir yani. Başka bir yakalama yolu yok arkadaşlar. Burada encounter olacaksınız da encounter'da 30 binde bir ihtimal. Zaten encounter olmak ayrı bir mesele Charmander'la. Ama 30 binde bir ihtimal hayvan gibi para ediyor haliyle. Çok iyi bir şey yani. Ama böyle bir şey para kaynağı olarak yapılacak bir şey değil. Çok aşırı sıkıcı bir işlem arkadaşlar. Habire tık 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 aynı yerde dolanıyorsunuz. Ya Squirtle'ın falan var mı? Bakalım şey var mı? Blastoise'in alfası var mıymış lan piyasada? Blastoise var mı lan? Oho, Blastoise'ler daha ucuzdan yok. Alfa mı lan? Pardon, alfa değil ya. Alfa Blastoise değil arkadaşlar. Shiny Blastoise. Shiny Blastoise'lar oho 120 milyondan işlem görüyor. Vay babam vay. Çok ciddi paralar ya. Yani ben gerçi şeyi de tercih ederim. Burada Charmander farmı yapana kadar Squirtle farmı yaparsınız daha iyi arkadaşlar. Shiny'sine kasacaksınız. Squirtle <clears throat> orada en azından Abra Mabra falan denk geliyor. Route 24'te. Biraz yandan yandan insan parasını da bulabiliyor. Abralar para ediyor arkadaşlar. Hele ki Adamant Synchronize falan denk geldi mi yeme de yanında yat. 20 bin lira falan para ediyor onlar.
Tamam mı? Sistemimiz çok basit arkadaşlar. Burada böyle Lure'u bu şekilde kullanıyorsunuz. Ben Expert Lure'u tercih ediyorum tercihen. Bakın bayağı bir iki adımda bir bazen encounter oluyor. Bazen 20 adımda bir değişiyor. Balına değişiyor arkadaşlar bu ama Swarm ability'sine sahip bir Pokemon'u partide birinci sıraya koyup Lure'unuzu kullanırsanız en ekonomik böyle olur arkadaşlar. Hele Legendary Lure falan kullanacaksanız mutlaka Swarm Illuminate ability'sine sahip, No Guard ability'sine sahip Pokemon'ları partide ilk sırada tutmanız lazım arkadaşlar. Tamam mı? Bu şekilde işlemlerimize devam edelim. Heh, bir Charmander daha geldi. Bak bir Lure'da iki tane Charmander denk geldi. Güzel. Yakalama işlemini tamamlayalım hemen. Smeargle'a geçeyim. Evet. Scratch attı. Bunlar tabii bizim için şey, kaşıntı yani. Bizim Pokemon level 100, bu bizim karşımızdaki level 11. Bize anca çizik atabilir ufaktan, o kadar. Ulan bu ne? Sporun şeyini bitirmişiz. PP'sini bitirmişiz değil mi? Smeargle'a geçelim o zaman. Breloom'a geçeyim ya. Sporu bitirmişiz lan adamda. O kadar çok Pokemon yakalamışız ki Pokecenter'a dönmeden. Şeyi bitirmişiz değil mi? Burada 19 tane var. Neyse. Böyle bir yakalamamızı da yapalım. Yani bu para kazanılacak iş değil arkadaşlar. Shiny'si balına denk gelecek de 30 binde bir. O zaman zaten vurgun gibi para kazanıyorsun. Eyvallah ama çok nadir şey bir şey. Yani ben bunun farmını yapmaya ömrümü harcamak istemem yani. Bu oyun zaten böyle saçma sapan şey değil yani. O kadar vakit harcamak iyi bir şey değil yani. Böyle normal relax bir şekilde kafa dinlemek, eğlenmek için oynanacak bir oyun. Yani ben bu shiny hunting işindeki insanlar nasıl eğleniyor anlamış değilim zaten. Yani şu anda ben oyundaki bu paramla bile bir sürü güzel takım dizerim, bir şeyler yaparım. Zaten diziyorum da arada ufak tefek böyle. İddialı bir PvP oyuncusu olduğumu iddia etmiyorum ama random PvP falan takılıyorum ben zaten. Parayla zaten işim yok. Ama böyle arkadaşlar. Şimdi burada bak lure'umuz 30 adımda bir en az 2-3 tane şey yapıyor. Encounter oluyor arkadaşlar. Bayağı bir encounter olduk. Lure'u açtığımızdan beridir. Burada bu işlemi böyle devam ettiriyorum. Ne geldi ne geldi. Ne güzel. Evet. Runlayalım. İşe yarar bir şey gelmiyor. Bir iki tane Charmander yakaladık o kadar. Olsun. Sağlık olsun.
Burayı da böyle tamamlayalım arkadaşlar. Bu parti bitsin. Böylece yuvamıza geri dönelim. Kendimizi fullleyelim. Bu şekilde arkadaşlar lure bu şekilde kullanılıyor. İlgili lure bölgesinde lure'unuzu ziyan etmeden, bak biz ilgili bölgede expert lure bir daha kullanayım mı diyor. No diyorum. Bir partide iki tane yakalama yaptım. Ama bakın dediğim gibi Swarm özelliğine sahip ya da Illuminate özelliğine sahip Pokemon partide ilk sıraya koymanız çok önemli arkadaşlar. Neler yakalamışız? İki tane de dandik Pokemon yakaladık altı üstü ama olsun. Charmander, Charmander. Bir miktar para eder bunlar ama para etsin diye değil. Size gösterebilmek için çekmiştim. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sizin beğenileriniz bizler için çok önemli. Abonelikleriniz bizler için çok önemli. İçeriklerimizin daha fazla Türk oyuncu tarafından görülmesi, bu oyunun daha fazla Türk oyuncu tarafından oynanması adına bizler için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.